Gördüğünüz videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar gizemlerimize yine devam edeceğiz. Çok acayip gizemler var bu videoda da. Hazırsanız başlayalım hemen. Şöyle arabadan inerek başlayacağım. İlk gizemimize gelelim. Pek bir gizem değil aslında. Ne öyle bir problem mi var? Ha, sen dayak is. Ulan polis geldi, dua et. Şerefsizin polis var. Yoksa öldürmüştüm lan şerefsiz. Bir gidin polis memur bey. Siz bir gidin. Gel lan buraya gel. Alçak. Yani öldürebileceğini sanıyor polisin önünde. Keratayı görüyor musunuz? Her neyse. İlk yerimize gelelim. Şimdi arkadaşlar size bir soru soracağım. Siz burayı hiç GTA San Andreas oynarken görmüş müydünüz? Yani öyle herkes görmüyor burayı. Ben bile ilk kez keşfettim. Şunu sokalım da. Neyse. Her kulüpleri gördük. Diğer kulüplere de gittik ama bu ilk benim için. Yani benim için bir gizem sayılır. Bakın. Diğerlerine göre bu daha güzel, daha güzel, daha iyi. Bakın. Korumaların şöyle elbiselerine bakın. Yani bildiğin korumaya benziyorlar. Ve arkadaşlar burada bazı görmediğimiz karakterler var. Mesela ben bunu ilk kez görüyorum. GTA San Andreas'ta şunu da. Garson, hiç garson görüyorum. Teyze sen yaşını başına almış, şuna bak, geldiği yere bak. Şerefsiz teyze. Şöyle birisini öldürmeyeceğiz lan, ben niye eğiliyorum? Her neyse şuradaki korumaları dövelim değil mi? Döveceğim ben. Gel lan gel. Sen beni mi öldüreceksin? Hep kerata zibil. Kim lan o? Sen misin? Gel bakalım canım. Gel. Oo, bana silahla ha. Öldürürüm lan ben seni. Kerata zibidi. Evet. Şöyle bu. Olamazdan bir küçük bir canım kaldı, bir dakika. Her neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk gizemimiz buydu. Pig Pen. Ne lan? Pig Pen domuz kalemi değil mi? Çok komik çıkıyor bu gizem. Yani modla falan yapmadım. İnanmıyorsanız böyle bir yere gelin, göreceksiniz. Her neyse. Şimdi şu arabaya bineyim artık. İkinci gizemimize geçelim hazırsanız. Tamamdır. Arabayı çaldık. Şimdi şu arabayı değmeden geçmek imkansız. Yapacak bir şey yok. Şuradaki trafiğe ben niye o taraftan gittiysem, değil mi? Şöyle geriye dönecek. Evet. Hazırsanız gidiyoruz. İkinci gizemimiz için arkadaşlar herhangi bir hamburgerci, pizzacı, işte onlardan birisine ihtiyacım var. Zaten öyle uzak bir yerde değil, yakın. Hem de çok yakın. Şimdi gördüğünüz gibi geldim. Bakın bu kırmızı da tam bir kan gizem avcısı rengi. Kan rengi önemli. Şöyle kan rengiyle gidelim. Şimdi bakın bu gizem çok garip gelecek size. Ama mantıklı lan aslında bu. Şimdi görürsünüz.
İnanıyorum ki bunu hiçbiriniz daha önce görmediniz. Hatta en pahalısından alalım şunu. Şu çukin'den. Çukin ne? Her neyse şu tavuklardan alalım. Ne kadar lezzetli lan. Şimdi ben bundan bir sürü yiyeceğim. Bakalım ne kadar direneceğim. Hiç çıkmayacağım arkadaşlar. Yani sonsuza kadar bu S'den basacağım. Yani dolardan. Alıp yiyeceğim sonsuza kadar. Hem de en pahalısından. Bakalım sonunda ne olacak. Ben aslında biliyorum ne olacağını, bakın. Haydi bakalım. Iy. Bıraktı lan şerefsiz. Of CJ of, senin işimiz var. Lan birazcık iyi şişmanlasaydın iyi olurdu. Yok yok, bu şişmanlamıyor. Sadece kusuyor böyle yiyince. Dayanamıyor ya, garibim benim. Şöyle araba yok olmamış lan. Ne garip. Çekilsen öyle. Ha tamamdır. Çizik de olsa binelim. Bu gizemimiz de böyleydi. Sadece hamburgercide değil arkadaşlar, bir dakika. Sadece hamburgercide değil, pizzacı falan da aynı şey oluyor. Hatta ispatlayayım hemen. Tamamdır. Neredeyse geldik. Şöyle tamamdır. Pizzacının önündeyiz. Pizzacıda ben bir kere yapmıştım, bakalım. Şimdi. Pizzacıda kırmızı işaret olacaksa yapacağız. Bazen kayboluyor benim oyunumda. Biraz kasıyor da. Şöyle olamaz. Yine kasmış. Bakın şöyle bir gizem daha var. Yani bu hamburgerciden kusunca burada kırmızı işaret artık olmuyor. Yani bir daha hamburger yiyemiyorsunuz. Şöyle hamburgerci gidip ispatlayacağım hatta. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamburgercinin önündeyim. Şimdi gidelim bakın. Ve kırmızı alan yok. Yani hamburgerci bir kez kustuysanız ikinci kez asla gelemiyorsunuz buraya. Bakın normalde burada kırmızı bir alan olacaktı. Ben içine girip hamburger yiyecektim. Ama kustuğum için artık o bir kereye mahsus. Artık öyle bir şey yok. Şimdi diğer gizemlerimize de geçelim şimdi. Bununla vakit kaybediyoruz. Haydi bakalım. Şimdiki gizemimiz için arkadaşlar Emmet'in görevine gideceğim hazırsanız. Şöyle hile yazayım, siz görmeyin. Yani yanlış anlamayın da neyse. Yazalım şunu. Gördüğünüz gibi bu görev arkadaşlar. Domino görevi değil lan. Her neyse. İşte Big Smoke'la beraber Emmet'in evine gidiyoruz. Emmet değil lan, Emmet. Shit falan diyor lan, shit. Lan bana shit demiyordur inşallah. Ulan Smoke, ulan Smoke. Sen iyi adamsın lan Smoke. Sonunda ihanet etmeseydin iyi adamdın. Ama ne yapalım, seni öldürdük işte sonunda. Ve bu görevleri boş boş yine yapıyoruz. Olamaz polis. Ya ben niye polise bulaştım ki? Neyse. Polisten mi korkacağız lan? Gidelim hemen. Yıldız aramayla zaten arkadaşlar bir şey olmaz, merak etmeyin. Neredeyse Emmet'in evine geldik. Çekilsen oğlum.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hiç atlatmayacağım bu tarafını. Şimdi Emmet'a dikkatli bakın. Bakın Emmet'in şortuna dikkatli bakın. Aa, ne oluyor lan? Ha, bu normal zaten. Introda böyle olması gerekti. Şimdi Emmet'a dikkatli bakın. Gördünüz mü, işte bu Emmet. Şimdi gösteriyor buralar. Buralar geçeceğim. Bunları o hiç. Şimdi görüyor musunuz kerata Emmet? Şunun bir dakika lan, olamaz. Ya nasıl vurdum lan ben bu bir tanesini? Bir dakika, vurmam gerekmiyordu. Öf, burası geç. Tamamdır. Gördüğünüz gibi Emmet'a iyi bakın bakın. Büyük bir değişim oldu Emmet'ta. Ve ayrıca arkadaşlar Emmet'a şimdi şu an vurursanız o size saldırıyor bakın. Kerata ZB nasıl saldırıyor. Ama Smoke'a vuracağım bakın. Smoke ihanet etmiyor yani. Dediğim gibi Smoke iyi bir adam. Olmaz, Emmet saldırıyor. Neyse şimdi biz bu görevi geçelim mi? Hayır. Mission failed yapacağım. Ya bunları vurmayacağım bir dakika. Gel bakalım, seninle yumrukla dövüşeceğim. Gel lan. Sen herhalde beni yani CJ tanımadın. Haydi bakalım. CJ mi sen ya? Emmet'in hayatını dediğimiz. Neyse evine geri dönmeyeceğim Emmet'in. Emmet'i öldürüp görevi bitireceğim. Failed yapacağım. Görüyor musunuz? Hiçbir şey yapamıyor. Yani bu konuda benden ustası yoktur. Döv lan. Aa, ne oldu? Kaçmaktan başka çaresi yok ki. O da benim yumruklarımdan kurtulamıyor kaçmak için. Öl lan artık. 1000 canı var. Lan pardon lan. Sana vurmayacaktım. Vay be Emmet. Yeter lan yeter. Zaten öleceksin bir arada. Şöyle yapalım. Geber bakalım Emmet. Lan biz niye onları vuruyoruz? Olamaz. Polis. İşin içine polis karıştı. Lanet olsun. Shoot the bottle mı? Emmet izin verirse şutları vuracağız. Ha Emmet. Şans tanı lan. Ulan Emmet. Bunu sen istedin de yok lan. Silah başka yerlere ateş ediyor nedense. Ne oldu? Şunun suratına bak. Tamamdır Smoke, sen git. Ulan Emmet. Şimdi gel lan sen buraya. Şimdi de ölme de görelim. Hatta dur. Roketi bu işe hiç karıştırmayacağım. Tamamdır. Ben işimi tek seferde görürüm. Şimdi de ölme de görelim. O ölmedi lan. Bir saniye. Bir dakika.
Tamamdır. Şimdi de yaşa lan. Oo, para düştü lan. Bir dakika lan. Ben GTA'ya alıştım diğerine. Bir dakika, mission failed no diyeceğim. Failed'sa failed. Zaten bunu bir ara geçeriz. Gerek yok. Emmet'i öldürdüm. Evet. O kişi benim. Şimdi bir tane daha gizemimiz var. GTA San Andreas'la alakalı. O kadar da yani garip bir gizem değil bu. Normal yani. Bir dakika dostum, senin aracını almak zorundayım. Yani yanlış anlama, iyilik için çekil şuradan. Tamamdır. İşte bu kadar. Şimdi gidelim. Diğer kerizi de indirdik sonunda arabadan. Evet. Şurada yakın ağaçlı bir yer buluyorum. Hazırsanız. Şimdi bakın. GTA San Andreas'ta ağaca tırmanmak diye bir şey olduğunu biliyor muydunuz? Sanırım bazılarınız bilmiyordunuz aynen. Çünkü o kadar kolay bir şey de değil. O ağaca tırmanabilir miyim lan? Bu çok büyük. Hayır, bu değil. Biraz küçüğüne ihtiyacım var da yok lan yok. Düşüyorum, olamaz. Ulan var ya. Neyse. Problem değil. Bir dakika. Şuradan hemen jetpack yazıp kurtulalım değil mi? Ha ha ha. Hileli adam oğlum. Hileli. Her şeyim hile orada. O anlamda da değil. Dur şunu çıkart. Olamaz. Şundan kurtulamıyorum. Heh, tamam. Şimdi şurada bir ağaç bulacağım. Ararken burayı buldum arkadaşlar. Burası ne be? Oha, çok garip bir ev mi ney mi arkadaşlar? Oha lan, tam bizim mahallenin yanıymış. Ve kürek. Küreğin ne işi varsa artık. Her neyse, öylesine alalım, lazım olur. Kürek neye lazım olacak lan, gizem arıyoruz alt tarafı. Şöyle. Bir ağaç bulamadım ben de. Yazıklar olsun kendime. Ulan küçük bir ağaç bulursam iyi ama bunlar büyük arkadaşlar. Bakın bir dakika, ulan tırmanamıyoruz. Tabii büyük, normalde tırmanamam. Belki tırmanabilirim, ne olur lan. Ya burası tamamen bitki kaynıyor. Şöyle aramaya devam edeceğim ama illa bulurum. Ben bundan sonraki gizemime geçeceğim. Bu çok zor oldu bulmak. Şimdi bundan sonra bir tane daha gizemimiz var arkadaşlar. Nerede şu adam? Buralarda hep bir adam olurdu. Zaten birçok vardı. Şimdi bunlardan bir tanesi buluyorum hazırsanız. Gördüğünüz gibi burada bir tane var arkadaşlar adamdan. Burada bir sürü oturuyor da. Şimdi onlardan biri. Bir dakika. Polis falan yok değil mi? Ha. Hazırsanız şimdi bunu öldürüyorum hemen. Öldürelim hemen şu adamı. Öl lan. Öl. Geber. Ama ölmüyor bir herif. Neden ben de bilmiyorum. Tamam, kan akıyor, ölmüş. Çok güzel. Şimdi buradan arkadaşlar birazcık uzaklaşacağım ve geri döneceğim. Şimdi bakın ne olacak. Adam ölmeyecek. Tekrar canlanacak. Aynı yerde olacak. Şöyle şuralarda birazcık dolaşalım işte, ne olacak.
Böyle. Tamamdır, birazcık dolaştım. Aa, bar. Ne güzel yer. Neyse, bara gitmeyeceğiz sonuçta. Neredeydi lan? Gerçi ben de yoruldum artık, koşamıyorum. O saatlerdir koşuyorum. Nerede lan bu adam? Neyse işte bildiğiniz gibi yani bu adam burada bir adam oluyor her zaman. Neredeydi lan şunun evi, unuttum. Bu tarafta değil mi lan? Cesedi de yok olmuş. Geri gelmesi lazımdı. Sanırım arkadaşlar mobilde işe yaramıyor. Her neyse. Şimdi bara gideceğiz. Bu aslında pek bir gizem sayılmaz, son gizemimiz. Şimdi bakın. Şu bara bak be. Şimdi sadece barda değil, birkaç böyle gizemli yerlerde var. Yani benim lüks villamda falan böyle şeyler var. Yani pek de bir gizem sayılmaz. Sadece bunu uzun zamandır biz bilmiyorduk. Yani ben uzun zamandır bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Şimdi bakın. Konsollerde oyun oynamak oluyor bakın. Şimdi bakın, play'e basıyorum. Bu ne lan? Bu ne biçim oyun arkadaş? Arı. Bir dakika bir dakika, yavaş geçeceğim. Aa, çiçek kapıyoruz. Kapalım. Oo, burada bir sürü diken var. Olamaz olamaz, çiçek. Şu çiçeği kap. Lan oyunun bağımlısı oldum iyice. Hop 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 düşüyordum. Haydi bakalım. Oh, işte ben böyle bir arıyım. Olamaz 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 olamaz. Aa, çiçek çiçek, şunu al. Tamam. Haydi. Ulan. Ölecek vakti bulduk. Ama ben şunun çiçeğini de alırım. Game over. Yani bildiğiniz gibi bu böyle. Bu ayrı oyun açılıyor. O oyun bir dakika. Aynı. Başlıyoruz. Bakın ne güzel değil mi? Ateş etmesine bak. Hop. Hepsinin işini bitireceğim. Neyse, şunları fazla yakın durmayalım da. Tehlikeli olur. Lan biz GTA San Andreas'tan çıkıp başka oyunlara girdik lan. Bir saniye lan, öldürecekler bunlar beni. Abisi beni öldürebilir misiniz lan siz? Lan kerata zibidiler. Hepsini de öldüreceğim, bakalım ne çıkacak. Oo, şuradan bir şey çıktı. Bir dakika, bunları öldürmem lazım. Tamam. Şu kaldı bir tanecik. Evet, şunu al. Oo, artık iki tane ateş ediyorum da ölüyorum hemen. Ölünce de o özellik gidiyor. Ne yapıyorum lan ben? İyice oyunun bağımlısı oldum ha. Her neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünün gizemleri de buraya kadardı. Eğer daha fazla GTA San Andreas'ın gizemlerinin gelmesini istiyorsanız o zaman bildiğiniz gibi videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.
Kusura kalma arkadaşım. Şimdi biz hoşça kalırken biraz havalı olmaya çalışıyoruz. Bu yüzden seni öldürmek, kanını dökmek zorundayım. Her neyse arkadaşlar. Evet. Bye bye.